Smeagol evine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gothmog, Balrogların Lordu, birinci çağın efsanesi, iki tane yüksek Noldor kralının, iki elfin katili, Melkor'un ordularının komutanı, birinci çağın imza karakterlerinden birisi. Bu videoda misafirimiz olacak. Lafı çok uzatmadan videoya giriş yapıyorum. Smeagol'un evine hoş geldiniz. Gothmog ve hikayesi bu videoda bizimle. Evet, Gothmog, Melkor'un ordularının komutanı. Arda'nın yaratılışından önceki dönemde doğuyor. Bir Maia'dan bahsediyoruz. Ve birinci çağ beş yüz onuncu yılda da Tolkien'in hikayesinden çıkış zamanı. Genel olarak baktığımızda birinci çağa imza atmış karakterlerin arasında yer alıyor Gothmog ve birçok olayın, birçok savaşın içinde Melkor'un kuvvetlerinin de yönetimi kendisinde. Ve hatta girişte söylediğim gibi iki tane yüksek Noldor kralı, iki tane imza isim elfinde hikayenin dışında kalmasını sağlayan karakter, kuvvetli, cesur, e zaten yaratılış itibariyle etkileyici kesin. Şimdi hızlıca ismine baktıktan sonra hikayeye girmek istiyorum. Niye? Çünkü hikayesinde çok değişik, güzel detaylar var. Quenya kökenli bir kelime Gothmog. Gerçi bölmeniz gerekiyor. Gos veya God dedikleri bir ilk bölümü var ki bu dread, yani bir korku gibi bir anlamı var. Arkasından Mbav diye okuduğunuz bir kelimeyle birleşiyor, Gothmog oluşturuyorlar. Bu arkadan gel Mbav dediğinizde bir korku, bir ezme, bir kuvvet, yani o ezici korku veya ne bileyim kuvvetli korku gibi onu tamamlayan bir durum var ve Gothmog ortaya çıkıyor. Bir de Quenya'da onu ifade eden bir isim var tabii ki, o da Osombauko. Aslında biraz bize bir Güney Afrika havası yaratsa dahi Gothmog'un orijini Orta Dünya'da. Bir savaşçı olarak iki tercih var kendisinin elinde silah olarak. Biri ateşten bir kamçı, diğeri ise Balrog'larda çok alışılmadık siyah bir balta. Niye alışılmadık? Genelde bu gördüğünüz arkadaş var. Ancak Gothmog bu. Farkı olmalı. Eru Ilúvatar kendi hizmetkarlarını yarattıktan sonra doğal olarak arkadan Maia'lar geliyor. Ancak o dünyayı, o ortamı oluşturan müzikteki açığı, zayıflığı yakalayıp işlemeye başlayınca Melkor onun gücünden etkilenerek taraf değiştiren bir grup ortaya çıkıyor.
Tolkien kendi ifadelerinde de bu grubu Karanlık Lord'un gücünün etkisi altında kalanlar olarak anlatıyor. Çünkü Melkor'un gücünden etkilenip saf değiştiriyor bu grup. Valar Ukar dediğimiz, biraz yavaşlatıyoruz ki biraz zor bir kelime, kültür olarak bu arkadaşlara denk geliyor. Ateşin ve karanlığın formunu alıyorlar. Balroglar, Orta Dünya'nın iblisleri bu şekilde hikayeye dahil oluyor. Arda'nın ilk dönemlerinde gölge ve ateşin formunu alan bu arkadaşlar Melkor'un Tolkien evreninin ilk ışık kaynağı olan iki ağacı yok etmesiyle beraber yeni efendileriyle Utumno'da, yani onun ilk kalesinde buluşuyorlar. Güçlerini birleştiriyorlar. Ancak güçlerin savaşı dediğimiz Valar ve Melkor arasında geçen savaşta tabii ki Melkor yeniliyor, Utumno yok ediliyor ve bu arkadaşlar Sauron'un içinde olduğu bir grupla beraber Angband'a, yani ikinci kaleye ve onun derinliklerindeki mağaralara saklanmak zorunda kalıyorlar. Ağaç yılları bin doksan dokuzda gerçekleşen bu olayda Angband'a sığınan, belki de saklanan bu grubun efendilerinin geri gelmesini beklemeleri tam dört bin yıl sürüyor. Ağaç yılları bin dört yüz doksan beşte Melkor Orta Dünya hikayesinde bir kez daha ortaya çıkar, aktif hale gelir. Bu sırada Ungoliant'la bir mücadele içindedir Silmariller yüzünden ve mağlubiyete çok yakındır Melkor ve bir yardım çığlığı atar. Bu çığlık Angband'ın derinliklerinde saklı olan hizmetkarları tarafından duyulur ve ateşli kırbaçlarıyla Ungoliant'ın ağlarını parçalarlar. Kaçmasını sağlarlar. Karanlık Lord'u hizmetkarları kurtarır ve tekrar Orta Dünya yüzünde gözükmeye başlarlar. Şimdi Maia dedik ancak Tolkien'in erken yazmalarına baktığımız vakit oradaki notlara, özellikle Kayıp Öyküler kitabında Gothmog, Melkor ve Lúthien denen bir karakterin oğlu olarak karşımıza çıkar. Oradaki adı Kosomod'dur ve Quenya dilinde nefret anlamına gelen bir kelimedir bu. Doğuştan kötü Gothmog. Ancak daha sonrasında Tolkien Valar ve onların üreme konusunda çok net bir karar veremez ve Valar'ı çocuk sahibi olma hakkından mahrum eder. Bu şekilde Gothmog bir Balrog olarak hikayedeki hayatına devam eder ve Melkor'un çocuğu formatı da bir nevi tartışmalar ve fanların kendi aralarında forumlarda değerlendirdikleri bir detay haline almış olur mu? Bence olmuştur. Kesin oluyor. Oldu gibi geldi. Bu düşmüş olan Maia, ki bu Tolkien'in ifadesidir yine, ilk başarısını doğal olarak yine birinci çağın erken zamanlarında elde edecektir. Dagor Nuin Giliath'ta Ağaç yılları bin dört yüz doksan sekizde Feanor Kendisinin savaştığı ve elflerin savaştığı orkları Angband'a kadar takip etmek gibi bir hataya düşer. Melkor kapısına kadar gelen bu fırsatı kaçırmaz ve Thangorodrim'den Balroglarını salar Feanor'un üstüne, bir şekilde bu işi kapatalım artık der. Melkor'un toprakları olan Daedelot'un sınırları içinde Feanor bir anda Balrogların arasında kalmıştır. Çok ciddi bir mücadele verir. Gerçekten Feanor da elfler için ekstrem derecede önemli bir isim biliyoruz ki. Ancak bu önemli ismin artık o kahramanca mücadelesindeki son darbeyi Gothmog vuracaktır. Feanor oğulları savaş alanından çekseler dahi aldığı yaralardan kurtulamayacak ve hikayenin dışında kalacaktır Feanor ve Gothmog Orta Dünya sayfasında veya Orta Dünya dünyasındaki sahnesindeki ilk başarısını elde etmiş olacaktır. İlk kadim elf kralını öldürmeyi başaran Gothmog daha sonrasında birinci çağda Dagor Bragollach savaşında bir kez daha sahne alacaktır. İlk çağ dört yüz elli beşte Melkor'un kalesinin kuşatma altına alındığı bu vukuatta elfler üstünlük bizde diye düşünürken bir anda Balroglardan oluşan bir grup üstlerine doğru çıkış yapar. Melkor'un büyüsüyle desteklenmenin yanında Glaurung, ejderlerin en önemli karakteri de kendi ordularında yetişkin bir şekilde yer almaktadır ve doğal olarak kuşatmayı, açmayı, yarmayı başarırlar. Nirnaeth Arnoediad yani sonsuz gözyaşı savaşında Gothmog ve Balrogları bir kez daha Orta Dünya'ya korku salarken, otorite sağlarken, ortalığı karıştırırken görüyoruz. Aradaki bir ufak olayı da vermek isterim. Fingolfin'in artık Melkor'u o birebir düelloda sakatlamasından sonra Melkor artık tamamen arka planda kalıp orduları, sıcak savaşı yaşayan o grubu yönetmesi için Gothmog'u kullanmaya başlamıştır. Önemli bir detay olarak bunun cebimizde durması lazım çünkü sonsuz gözyaşı ya da sayısız gözyaşı savaşında Gothmog artık Angband ordularının net olarak komutanı şeklinde bir sıfatla sahnededir. Önceden de belirttiğim gibi Sauron bu sırada Melkor'un hizmetkarlarının arasında olan bir karakter. Ancak hem Melkor hem Sauron ön cephede sıcak savaşa girmektense arka tarafta fikir babası olalım modunu korumaktadırlar.
Gothmog bu savaşta da Fingon'u Orta Dünya tarihinin dışına iter. İkinci kadim elf kralını da bu savaşta öldürür Gothmog. Aynı zamanda da Hurin'i, yani efsanevi karakter Turin Turambar'ın oğlunu da bu savaşta esir eder, Angbad'a, efendisine hediye olarak götürür. Beleriand savaşlarına geldiğimizde Gothmog Orta Dünya sahnesinde son kez başroldedir. Gizli şehir Gondolin'in yeri Melkor ifşa edildiğinde kuvvetlerinin başı yine Gothmog'tur, yönetim Gothmog'tadır. Tarihler birinci çağ beş yüz onu gösterirken Gothmog ordusunu Gondolin'in kuzey kapısına yığar. Buradaki baskıya dayanamayan şehrin surlarından içeri girerler. Ejderler, orklar, sayısız gücü vardır. İnanılmaz derecede büyük bir ordudan bahsediyoruz ve Gothmog şehre, Gondolin şehrine terör estirmeye başlar. Ancak belli bir noktada karşısına Ecthelion çıkacaktır ki bu da ilginç bir karşılaşma olacağına dair net bir delildir. İşin komik tarafı bu kapışmayı en net anlatan da yine Kayıp Öyküler kitabıdır ve buradan bazı detaylarla bu kapışmayı anlayabiliyoruz. Aslında şehre girdiğinde kayda değer ilk karakter karşısına çıkan Tuor'dur. Tuor kim diyorsak da Hador hanedanından bir Adan. Adan nedir? O ilk çağın kadim insan ırkından bahsediyoruz. Aynı zamanda bu karakter Turin Turambar'ın kuzeni olarak da Orta Dünya tarihinde mevcut bir karakterdir. Mücadele çok çetindir ve Gothmog Gondolin şehrinin merkezinde olan Pınar'a doğru sürüklemeyi başarırlar. Çatışmanın bir noktasında Tuor'u bertaraf eden Gothmog artık Ecthelion'la tek başınadır ve birebir bir mücadele başlar. Ecthelion kendisinden doğal olarak beklenen performansı gösterir ve Gothmog'la birebir mücadeleyi başa baş sürdürür. Ancak bir noktadan sonra yavaş yavaş artık Gothmog'un ağır basması ne yazık ki Ecthelion'a çok istemediği bir hamle yaptırır ve biraz dikkatsiz yaptığı bir hamle ikisinin de sonu olacaktır. Yaraladığı Gothmog'la beraber Ecthelion Pınar'a düşer. O pınarın derinliklerin içinde ikisi de Orta Dünya hikayelerinin sonuna gelirler ve hikaye dışı kalırlar. Evet, bir pınarda, bir su kaynağında son bulan bir hikayesi var Gothmog'un. Ee, Tolkien birçok noktada Balrog ordusu olarak kullanır ifadeyi, ancak daha sonra kendisinin yazılı ve kayıtlı ifadelerinde üç ya da yedi tane oldukları, yani minimum üç, maksimum yedi tane Balrog'un Orta Dünya tarihinde yer aldığını görürüz. İki tanesi Gondolin'de ölür bunların. Bir Glorfindel, diğeri Ecthelion tarafından sonlarına kavuşurlar.
Bu durumda da benim kendi yorumum şudur ki daha sonra Yüzüklerin Efendisi'nde Moria'dan çıkan o son Durin's Bane, yani Durin'in sonu, öfkesi nasıl derseniz o karakterle beraber kayıda geçmiş olan üç kişiler. Ancak bildiğimiz bir durum var ki Feanor'la kapışırken yanında başkaları var, tek başına değil. Büyük ihtimalle Tolkien de tam karar veremedi kaç Balrog olsun. Niye? Çünkü biraz ayarsız bir gücü var. İtiraf etmek gerekiyor. Kontrol dışı, biraz denge değiştirici bir karakter ve hani bunlardan böyle iki yüz üç yüz tane gelse ciddi sıkıntı yaşarsınız. üç yüz tane Gandalf bir arada saldırsalar bence büyük sıkıntı. O yüzden hani üç ve yedi ideal olmuş. Sonuçta baktığımızda kayıtlı büyücü sayısının da beş olduğunu düşünürsek aslında mantıklı bir durumda, yani daha kalabalık olsalar anlamsız olurdu. Ancak dediğim gibi Gothmog, Balrogların lordu, Melkor'un ordularının komutanı sonunu Ecthelion'dan, Pınarların lordundan derin bir pınarın sonunda görüyor. Orada karşılaşıyor sonuyla ve Orta Dünya sahnesinden bir Balrog Lordu daha çıkmış oluyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videoda Gothmog'u anlatırken bize N E C A'nın Durin's Bane, yani Moria'yı kasıp kavuran karakteri canlandıran figürü yardımcı oldu. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Gothmog, Balrogların Lordu, birinci çağın imza karakterinin hikayesi Smeagol'ın evindeydi. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yepyeni hikayelerle ve yepyeni figürlerle karşınızda olacağız dostlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.